Rotary iki bin dört yüz kırkıncı Bölge Federasyonu Türk-Yunan dostluğu için tarihi bir imza attı. Yunanistan'dan davetli olarak gelen iki bin dört yüz elli sekizinci Bölge Federasyonu Başkanı Konstantinos Karavunos'la Selanik Rotary Kulübü Başkanı Theodoros Aspatidis'in de katılımıyla oluşan heyet, İzmir Rotary Kulübü ile kardeş kulüp olarak ortak bir çalışmaya imza attı.
Ege Denizi'ndeki gelişmeleri e, çok e, önemsiyoruz. Ege Denizi.
Yunanistan'ın en eski ikinci Rotary Kulübü olan Selanik Rotary Kulübü ile Türkiye'nin en eski üçüncü Rotary Kulübü İzmir Rotary Kulübü arasında imzalanan kardeş kulüp protokolü üyelerin geniş bir katılımıyla gerçekleştirildi. İmza töreninde konuşan İzmir Rotary Kulübü Başkanı Hakan Tekin, bu bizim çok önemsediğimiz bir proje. Bu bir imza töreniyle sınırlı kalmayacak. Bunun içini dolduracağız. Ben de her iki halkın kardeşliğinin Rotary vasıtasıyla daha kuvvetli hayata geçirileceğine inanıyorum dedi. Selanik Rotary Kulübü Başkanı Theodoros Aspasidis, hepimizin bildiği gibi Selanik şehri Atatürk'ün doğduğu yer. Bu açıdan bu kentin ayrı bir önemi var. Ayrıca Türk-Yunan dostluğu Rotary ile beraber daha da güçlenecektir. Yaratılan bu fırsat için Türk Rotary'lerine çok teşekkür ederim dedi.